Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün PES 2021 mobilde Free Kick Challenge yapacağız. Ama bu Free Kick Challenge'ın bir özelliği var. Ronaldinho mu, Lionel Messi mi? Buradan Ronaldinho ile 5 şut. Sağ taraftan Messi ile 5 şut. Bakalım kaçta kaç atabilecekler. İlk top Ronaldinho. Az farkla dışarı, 1'de 0. Ronaldinho ikinci şut için geliyor. Ronaldinho 2'de 1. 3'te 2 olacak mı? Evet, 3'te 2. Ronaldinho. Az farkla dışarı, 4'te 2. Ronaldinho. Arkadaşlar bakalım 4'te 3 olacak mı? Ronaldinho geliyor. Ronaldinho direkt. Direkt. 5'te 2. Şimdi sağ taraftan Lionel Messi ile vuralım. Evet arkadaşlar, Ronaldinho 5'te 2. Messi geliyor. Messi 1'de 1. Lionel Messi. Lionel Messi'yi seçtik tekrardan. Lionel Messi 2'de 2. Lionel Messi. Arkadaşlar Messi çok iyi başladı. Lionel Messi 3'te 3. 3'te 3 Lionel Messi. Lionel Messi 4'te 4. Lionel Messi. Affetmiyor imparator. Lionel Messi. Lionel Messi 5'te 5 atabilecek mi? O da direkt. Sonrasında Ronaldo tamamlıyor ama bu sayılmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ronaldinho 5'te 2, Lionel Messi ise 5'te 4 yaptı. Evet arkadaşlar, ben burada videomu noktalandırıyorum. Hala kanalıma abone olmayan varsa abone olup like atıp bizlere destek olabilir. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.